Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yani anneannemizin evine gideceğiz bayram ziyareti için. Şu anda hazırlandık. Vanilya ve pamuğu da getirdik. Orada birazcık yani kafeste sıkıştılar. Ama olsun, şu anda gideceğiz hemen. Hazırlık valizleri, şimdi kapıyı açacağız ve gideceğiz. Kapıyı hemen açalım. Bir dakika arkadaşlar, açayım kapıyı, gelin. Gelin. Şimdi gelin arkadaşlar. Çık çık. Tamam, bunu da koyalım geri valize. Evet, hallettik bu. Evet arkadaşlar, şimdi çıkıyoruz, elimize dezenfektan sıkacağız. Neyse, boş verin dezenfektanı. Hadi o zaman büyük anneannemizle görüşürüz arkadaşlar. Gel bil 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 bil. Dıt. Evet arkadaşlar, şu anda geldik büyük babaanne şimdi burada. Hoş geldiniz. Evet torunlarım, beğendiniz mi? Şey babaanne, yani güzeldi gibi gibi babaanne. Neyse babaanne ya, biz içeri girelim istersen. Buyurun gelin torunlarım, ben size gelmeyin mi dedim. Sonra size meyve toplarız. Tamam babaanne, gel hadi, gel hayatım. Buyurun gelin gelin gelin. Bakın size et yaptım, çiğ köfte yaptım. Geçin bakalım. Aa, rüzgar gülü. Aa, rüzgar gülü varmış burada. Evet torunum, senin için pazardan aldım. Çarşıdan aldım. Gel bakalım. Burası da sizin odanız torunum. Kimse yok burada. Bakın kıyafet aldım size. Ha, teşekkür ederim babaanne ya. Anne daha doğrusu. Gel bakayım oğlum, sen de orada kalmışsın. Elindeki yükleri alayım ben. Yok babaanne yok, biz alırız lan, biz koyarız. Buraya koyalım istersen babaanne. Bu da benim eski bavulum. İçinde elmas var. Şey, o zaman ben bunu burada dursun bu. Siz koyun oraya valizlerinizi. Ay kapış mı getirdiniz? Ay ne kadar tatlıymış bu. Ne kadar tatlı. Oy oy oy, gaz geliyor. Tövbe tövbe. Neyse babaanne ya. Çaktırmayalım biz.
Çıkın bakalım buradan tatlışlarım. Ay. Tamam. Arkadaşlar çok ses geliyor, özür dilerim. Yüzmüş, patlıyor. Evet. Şimdi bunları gel bakalım torunlar. Neyse onlar orada dursun. Biz bunları buraya koyalım. Bu kafesi buraya koyalım. Çocukların malzemelerini üste koyalım. Tamam. Gözümü çıkartayım ben de. Gözlüğü nereye koymuş? Koysun işte. Ay içine koyayım. Bir dakika. Burada dursun. Neyse babaanne. Biz de şey yaptık yani geldik zahmet olmazsa. Siz de burada hayvan besliyor musunuz? Yani anne. Hadi gelin şimdi acıkmışsınız, yoldan geldiniz uzak uzak. Bu arada arkadaşlar babaannemizin yeri Yozgat'ta. O yüzden birazcık köylü yani. Sen bana köylü mü diyorsun? Kaç yıldır ben köylüyüm, anlıyor musun? Neyse arkadaşlar. Boş verin siz babaannemi. Yani annemi hep babaanne diyorum, alıştım. Gidelim çocuklar, biz de kahvaltı edelim zaten. Ay, babanız gelmedi, durun. Gelin gelin gelin. Oturun şuraya oturun, 4 kişilik zaten hepiniz oturursunuz. Ay ben oturamadım. Hadi yiyin bakalım, balık kızarttım. Ay çok güzel, eline sağlık babaanne. Bir şey olmaz doğruyum, gel bakayım gelmişken. Ay, şuralarda bir süpür bakalım. Şimdi kapat kapat kömürü. Yakacağım şimdi her yeri götürüp. Al bakalım şu kovayı. Şimdi evi süpüreceğiniz. Kaç yıldır temizlemiyorum. What? Kaç yıldır temizlemiyor musun? Neyse babaanne ya. Hallederiz hallederiz. Halledin bakalım, al. Bir dakika. Ha. Bandırayım ben. Bunu da şuraya koyayım. Sonra dur babaanne ben süpüreyim. Sadece burayı süpüreceğim değil mi? Evet torunum. Şimdi geldik temizlik yapıyoruz. Lan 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 lan. Dik dik dur, müzik açsam babaanne ya, burada müzik yok muydu? Ver torunum.
Evet arkadaşlar, şunu süpürdüm. Bunu da koyalım. Şöyle. İyi, bu buradan çıksın. Tam babaanne, biz o zaman gezelim istersen. Gözün torunum gözün. Oo, şey babaanne, rüzgar gülünü alabilir miyim? O torunum zaten, ben için bak oğlum sana da bundan aldım. Hadi alın oynayın. Her şeyi aldım bakın size, burada tablolar, bunları da alın. Oyuncak getirdim bakın. Aa çok güzelmiş. Ben rüzgar gülünü alacağım. Oo çok güzel. Bunu da bana ver. Hank bu hank. Çuv çuv çuv. Oğlum ne yapıyorsun ya? Bana vurdun. Özür dilerim anne ya. Çok güzelmiş. Ben bunu savaş oyunları oynayayım. Koşuyorum. Rüzgar gülünü alacağım. Hoppa ya. Bu rüzgar gülü de çok güzelmiş. Oh. Ay ayamadım. Ayamıyorum. Ha aydım. Ha. Kızım bağırma. Tamam ya ya ya. Tamam. Geldik. Hadi bir dışarı çıkalım. Tamam hadi bir çıkalım. Annesi burada konuşun. Tamam mı anne? Biz siz orada konuşun. Tamam ya Allah Allah. Nasılsın nasılsın anne? İyiyim torunum, siz nasılsınız? Ay ben de belki gel gideyim gezeyim burada çok güzel şeyler var. Ay çok güzel. Gel gideyim. Şimdi burada ağaçtan meyve toplayacağız. Tamam mı? Kıt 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 kıt. Aa, kaç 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 kaç. Kaçamıyorum ya ya ya. Kıt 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 kıt. Yürü. Ay ne oluyor ya? Ayağım ya yapayım hadi gel gidelim kardeşim. Hadi gel gidelim. Gel bil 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 bil. Şöyle kanka ya şöyle gel bil bil yapıyorum. Gel bil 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 bil. Ay ne oluyor ya şalak. May ya. Ay ya ay ya may. Ya bırak beni ya. Bırak ay ya ay ya. Bırak bırak diyorum sana. Bırak diyorum bırak. Anlıyor musun? Emzimi çıkarayım sana öyle bir tokatlayayım ki. Pardon. Ay neyse ya. Üf. Öyleyiz arkadaşlar çıktım. Ya kanka biz Karlı'nın Krallığı oynayacağız. Karlı'nın Krallığı.
Ru ri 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 ri. Ne oluyor ya ya ya? Ne oluyor, deli mi nedir bunlar? Şu emziğimi çıkayım. Ay çıkaramıyorum. Çıkaramıyorum emziğimi de çıkar. Hop. Hop diyorum. Hadi çıkayım bari yok. Ay çıkayamıyorum, bana yapışıyor. Emzik beni bırakmıyor. Ay tamam. Tamam o zaman onlar oyun oynasın. Biz de buraya geçemez. Şimdi elma toplayacağız. Yumurta toplayacağız. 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 Neyse. İlk önce elma toplamayayım. Şuna bir çek kardeşim ya. Bunu. Neyse onu kesinlikle çöpe atmadım yanlışlıkla. Şu merdiveni aramıyor muyuz? Merdiven. Ha merdiven sadece bu. O zaman tırmanıyorum. Ay. Şu elmayı bana kutu ver. Ay aşağı atıyorum. Ya! Hop tamam. Şimdi şu an uçuyorum arkadaşlar. Uçarak açıyorum. Nasıl uçtuğumu sormayın. Ben de bilmiyorum. Evet açtım. Elmaları yanlışlıkla parçaladım. Aferin bana. Bu ya bu bana kendime alkışlıyor. Tamam bu kadar yeter. Şimdi 3 tane kiraz varmış. Ay kirazları ayırdım. Neyse ikinci kiraz. Üçüncü kiraz. Ve 4. Tamam biz 4 kişiyiz. Bir de tam bu yaş bittim. Şimdi 4 tane de armut topladık armut. Bir armut. 2 armut. 3 armut. 4 armut. Tamam. Şimdi tamam. Şimdi bunları bu kutuya toplayacağız arkadaşlar. Şimdi emziklerimizi biz içeri giyeceğiz. Emziklerimizi bırakacağız ve geleceğiz. Şimdi giyiyoruz hatta. Nasılsın babaanne yani? Öyleydi evet. Biz de sıkılıyorduk zaten. Arkadaşlar ne konuşuyor? Ay buraya nasıl uzanacağız? Ben uçma özel gücümle bunları ayayım. Emziklerimi. O kadar bunu bu yakayım ya. Bunun içine koymayayım. Bunun içine koymayayım. Emzik nerede? Ha emzik elimde. Ay ağacımda. Elimde ne? Yatağı açarım emziklerimizi, tamam mı? Tamam. Hop. Ben attım. Ben ben attım. Hadi kat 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 kat. Şapkamı çıkarayım ben ya. Ha şapkamı çıkarayım bakalım. Atıyorum. Go dakika da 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 da. Ne oluyor ya? Gel şimdi bunları toplayacağız. Bunları yiyeceğiz. Bir süt döktük. Şimdi babaanne bizi gel mesela gel yiyelim. Hop. Ay senin oyuncağını aldım pardon. Sıkıntı olmaz.
Bunu da yiyeyim. Karnım ağrıyor ya. Nyam nyam yapayım ben de karnım ağrıyor sen yiyince. Çok bayağı bir tesadüf değil kesinlikle. Bu benim armutum, bu senin armutun. Ay yemedin. Yedin mi armutunu? Yememiş. Al bakayım ya armutunu. Al bakayım. Bu benim. Bu senin. Bu benim. Ay bu senin. Bu benim. Bu arada yememişsin sen yine. Ben ne diyeceğim sana ya. Neyse. Neyse. Şimdi biz gideceğiz. Şimdi burada bu deli gel. Aa bırak ben diyorum. Almadım.
Bakıyor.
Evet. Şimdi birinin evine gireceğiz. Tövbe estağfurullah. Sesi yok kanka, sesi yok kardeşim. Uyuyor. Şu anda uyuyor arkadaşlar. Şimdi içerideyiz. Ve bu delinin evi, bu müdür arkadaşlar. Buranın müdürü. Neyse şimdi biz bu ayıcığı alacağız bundan. Çünkü benim evimde ayıcık yok. Var aslında ama yani sen de alacağız. Evet. Şimdi bir kaçıyoruz ya. Kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar biz kaçtık. Şimdi arkadaşlar artık akşam olmaya başladı. Ve annem bir çağırıyor. Evet arkadaşlar. Neyse ya. Anne yemek yapayım mı? Yap kızım yap yap. Zaten de karnım acıktı. Allah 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 Allah. Evet. Hiç ben uyuyorum. Bakın ben uyuyacağım. Siz de uyuyun. Var anlıyor musunuz? What? Ben tuvalette uyuyacağım anlıyor musun? Tuvalette mi? Tuvalette mi? Evet tuvalette. Evet arkadaşlar şu anda biz çok korkuyoruz. Babaanne bizi öldürecek. Uyuyor, sese bakar mısın? Buraya geliyor. Hoşçakalın arkadaşlar.